Hepsinizin bildiği o kovboy işte geliyor.
Hoş geldin dostum.
Telefonu sessize al baba, kendine gel.
Amacım halkı temizlemek.
Abi bize bir hangi kabileden olduğunu söyleyebilir miyim lütfen?
Beyazlar, Amerikan süvarileri geldi ve çadırlarını yıktı.
Bunu yan yan mı çekelim? <laughs> Bu adam kimdir karşıda?
Bu işte oturan boğa dediğimiz Siyuların gerçek lideridir. Kaza var, bir şey var anlaşılır. Yani sık sık
Arizona çölünde de kaza olur mu ya?
Attan düşer.
O zaman ben seni atınla baş başa bırakayım, atını sevmeye devam. Kıbrıs Gerçek ekranlarından herkese merhaba. Bu hafta nerede miydik? Bu hafta kendini kovboy zanneden, aynı zamanda da Kızılderililerin kardeşi olduğunu söyleyen Hasan abimizin çadırına konuk olduk. Hadi hep beraber gelin görelim. Bir kovboy abimizin evinde misafirik. O kovboy herkesin bildiği kovboy. O kovboy işte bu kovboy geliyor. Asaletiyle geliyor. Yan yan geliyor. Kovboyum hoş geldin.
Teşekkür ederim. Öncelikle siz hoş geldiniz. Bizim mekanımıza böyle bir şenlik verdiniz. Seni özellikle görmekten ve kameraman arkadaşımızı görmekten çok memnun kaldım. O kadar.
O kadar abi, senin meşhur lafların var. O kadar hamamlar büyük tekrar açılsın diye. Nedir, bize bir izah et onları bakayım.
Şimdi ben tabii ki toplumun bu konuyu nasıl söyleyeyim size kirlenmesinden yola çıkarak Dedim ki işte ülkemiz ve dünya pandemi yaşadı bildiğiniz gibi ve bundan dolayı bu halkı temizlemek, toplumu temizlemek şeyinden, ilkesinden yola çıkarak sabun üretimine girdim ilk önce. Çirkeflerden ürettim sabunu. İlerleyen günlerde işte gördüğünüz gibi oralarda da vardı zaten sabunlarımız.
O sabunlar bu sabunlar mı?
Evet. Ve döndüm bir de Hamam Konfederasyonları ve Tellatlar Birliği'ni kurdum. Bu amacım halkı temizlemek.
Adam kovboy mu yoksa hamamcı mı, tellak mı anlamadık gitti. Hangi kabiledensin diye sorduk. Siyu miyu dedi, anlamadık gitti.
Kabile eskiye dayanır. Yani Siyular mı isten çok eskiye dayanır. Dedelerimin resimleri hep mevcut zaten.
Onları biraz sonra göstereceksin bize.
1700'lü yıllarda işte Amerika'nın yerlileri işte kıyım dönemlerinden gelir benim atalarım. Ve o yüzden Kızılderililer ve kovboyu mix olarak kullanırım.
Yani Kızılderililer kovboylar aslında kardeş mi bir bakıma? E ne için çarpıştılar bu kadar zaman?
Çarpıştırıldı. Beyazlar dedikleri Amerikan ve işbirlikçileri onları arazilerini ve günümüzde de var bunlar zaten şu anda. Arazilerini ellerinden almak için işte yok tren yolu, yok maden aramaları için bu insanların nesillerini yok ettiler. Nasıl biz bu işi yasaya, kanuna, adalete çıkarırız gibi bir düşünceye göre ve dava açtılar. 1986'da 100 sene sonra aşağı yukarı Amerikan mahkemesi karar verdi mahkemede ve dedi ki Kızılderililer haklıdır ve ancak arazileri geri verilmedi. Çünkü üzerine bir ele işleri yapıldı. Ancak tazminat ödendi.
Ödendi yani.
Ödendi ve dünyanın belirli yerlerine dağıldılar ve yaşamlarını sürüyorlar. Biz de onlardan işte buralara düşenlerdenik herhalde.
Atını seven kovboya sorduk. Sayın kovboyum, haberleşmeyi nasıl yapıyorsun? O da bize dedi ki, işte böyle dumanla yapıyoruz arkadaşlar dedi. 3 tane çubuk gösterdi. Birini önünü salladığında bilmem ne olurmuş. Geriye çektiğinde bilmem ne olurmuş. Anlamadık gitti. Manyak etti bizi. Manyak.
Üç çeşit
Anlatarak bu ne işe yarar?
bu mesela hüzün zamanında, hüznün, üzgünsün, bir şey kaybettin, kaybettiğin bir insan vardır. Bunu yakan ve diğer kabile üyelerine Haber verin çadırlarına bunu.
haber verin.
Mesela bunu tek yaptığında bu daha güçlü tabii, şimdi biraz zayıf yanar. Bu şekilde yaptığında yüksek bir yerden değirmi yumurta gibi değirmi topak topak beyaz çıkar.
dumanlar
Dumanlar çıkar. Bu olduğunda bu şekilde ara ara tek tek, bir tane bir tane tek tek. Bir
Zordayım gibi bir şey.
Evet, üzgünüm gibisinden. Bir de bunu sık sık yaptığın zaman ve arka arkaya sık bir şekilde dumanlar çıkar. Karşıda bunu gören bir tehlike var, bir yangın var, bir kaza var, bir şey var anlaşılır. Yani sık sık.
Arizona çölünde de kaza olur mu ya?
Attan düşer. Atını, Vururlar, yılan sokar falan, bu gibi şeyler olur.
Aa, evet doğru, pardon.
Ha, bu mutluluk çubuğudur. Yani mutluluk çubuğu derken farklı yere Çekilmesin, öyle çekil.
Mutlu son gibi bir şey.
Hayır. Mesela bir çocuk Mesela evet.
doğdu mesela.
Çember yapan, bunu daire yapan ve daire yaptığında o dairenin içinden çıkar dumanlar. Burada mutluyum, mutlu olayını gösterin. Başka bir taraf çubuğumuz vardır.
Evet, o nedir?
Bu da çok acil durumlarda kullanın bunu.
Yani acil bir şey isteyin.
Ha, her zaman kullanman tabii, benzer özellikleri birbirlerinin içinde vardır. Ancak bunu sadece mesela Amerikan süvarileri bastı kabileyi, çadırları yıkar, yağmalar veya işte dağdan şey endi. Sen söyle, ne derler?
Ayı endi.
Dağdan, ha, ayı endi veya işte haydutlar endi, şudur budur. O zaman kullanılır. Çok acil olduğunda kullanılan bir çubuktur. Tabii ki yanıyor.
Sayın Kovboyum, mesela <laughs> içki istediğinde marketten nasıl
Kendine gel ya, kendine gel. Biz ne dertte, sen nereye geçtin? Elbette tabii kovboyların da bir içeceğe, bir sıvıya ihtiyacı vardır. Elbette bunun adı <laughs> değildir, alkoldür. Ne çapta olursa kendimiz üretiriz. O yüzden biz market diye bir şey bilmeyi, kendi ürünlerimizi kendimiz yaparız. Yiyecek, gıda, içecek olsun. O yüzden onu işaret edecek bir çubuk henüz daha yapmadım.
Hasan Kovboy bize önce liderlerini söyledi. Sonra kabilesini saymaya başladı. Dokuzuncu kabileden gelmiş. Başladı: bu annem, bu amcam, bu büyük babam, bu dedem. Kendi de dokuzuncu sülaledenmiş, geldi. Anlamadık gitti. Daha beter aklımız allem gallem oldu. Dedik tam yerine düştük. Bu dedim şimdiye kadar gördüklerimin içinde en manyağı bu. En manyağı.
Bu işte Siyuların gerçek lideridir. Oturan boğa dediğimiz liderimizdir bu.
Bu mesela sevgili dostlar 9. nesil, yani 9 nesil önce amcammış. Bu onun üvey kardeşiymiş dendi. Bu da nenesidir. 9. nesil amcamın nenesiymiş. Ve bu şekilde gider. Bu da kaynanasıdır. Kaynanasını öldürdüğü dayısı. Onu da aldık şeyimize, arşivimize. Böyle gider. Bu da teyzeleridir.
Bu <laughs> gözlüklü kim abi Allah'ını seversen.
Teyzeleridir ve dost, yani bu da teyzeleridir. Ha, bu da içecekleri oturan boğanın son kendi yaptığı seramikten, topraktan bir baso da koydu yine. Bak adam hem istersen şeyle de açan ve içeceğini kendi yaptığı bir kap yaptı. Bundan içer. İşte soğuk kalır, sıcak kalır gibisiyle. Bu da odur. Bir de sizlere neçin bu enstrümanlar yan yanadır kovboyların. Bir de bu mızıkamız vardır.
Kovboy müziğidir bu.
Evet, kovboylar onu çalar. Ve bunu tabii kovboylar çalar derken evet onların icadıdır, onların özgür, onların müzik enstrümanlarıdır falan ama bunu birçok Kızılderili kabilesi de benimsedi.
Hasan Kovboy teknolojiden de haberdar. Bir alet yapmış, işte diyor bu deliğe bunu sokarsan bu telefonu diyor daha gür ses çıkar dedim. Yaşama Hasan baba sen kendine gel dedim artık. Adam teknoloji uzmanı da dumanı atlamış, çağ atlamış. Yani hem dumanlaşma yaparak haberleşiyor hem de telefonla konuşuyor. Ben böyle kovboy ne gördüm ne de göreceğim.
Seni kırmayacağım sevdiğim için ve kanalınıza da bu aralar başarılar diliyorum. Devamlı başarıyla izlenir, görüyorum, duyuyorum. Şimdi o zaman size bu sırrı vereceğim, bu kanalı sevdiğim için. Kıbrıs Gerçek, yanlış söylemiyorum.
Evet doğrudur.
Kıbrıs Gerçek kanalına. Şimdi bunun tabii ki o vardı ya boynuzlardan üfürüp olayları var. Ondan esinlendim ben ve bu aleti ürettim. Mesela müzik aletidir.
Ama ben de bu arada iPhone'lu kovboyu ilk defa gördüm. O ayrı bir konu.
Onu karıştırma bak. Telefonda.
Evet.
Bak. Kendine gel. Tamam. Bu da budur dostlar. İstemen Bluetooth, şu bu satsınlar sana.
ya da nedir o bokslardan, şudur teknoloji, işte emperyalizmin bize o falan o cihazlardan gerek yok.
iPhone'lu kovboyu ilk defa gördüm arkadaşlar. Şoktayım. Kabilede değil sanki de NASA'nın şeyindeyim, araştırma kurulundayım. Kovboya dedik atın nerede? Dışarıda bağlı demez mi bize? Biz de merak ettik. Bu at nasıl bir at? Çıktık bakarık atını seviyor. Dedik ne bakasan kovboy, atımı seviyorum ve yemliyorum dedi. Yem saatiymiş atının. Bir sağlam baktık ata, atın yarısı yok üstüne. Dedik be kumandan nerede bu atın yarısı? Hatta kaybolmuş yarısı. Ben anlamadım gitti. Kovboy bu işe kendini fazla kaptırmış. Bir de bize dememi dışarıdan sana getirin de atımı yedireceğim. Tam kafayı yemiş. Tam kafayı yemiş.
Şimdi ve dost ilgi ister. İnsanlar gibi hayvanlar da ilgi ister. Bu özel benim zaten atım. Bununla ben bütünleşmiş birisiyim. Buna şefkat, yani yem, yiyecek, yem içecekten kadar önemlidir şefkat, sevgi. Tıpkı insanlar gibi. O yüzden zaman zaman gün içerisinde geliyorum ve seviyorum, dokunuyorum ona ve işime bakıyorum.
O zaman ben seni atınla baş başa bırakayım, atını sevmeye devam et. Ben ayrılıyorum.
Buradan geçerken yem, her şey verebilin, ona göre alkol hariç.
Anlaştık.
Tamam.
Haftaya başka bir köyde, başka bir konukla buluşmak üzere. Hoşça kalınız.